Sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, bugün sizlerle arkadaşlar LGS 2020 genel tekrar serimizin 11. videosunu çekeceğiz. Bu seride arkadaşlar biliyorsunuz LGS sınavında sorumlu olduğumuz 6 üniteden birer tane soru belirliyoruz ve her üniteden birer tane soru çözmüş oluyoruz. Ve birinci sorumuz çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK sorusu arkadaşlar. Vakit kaybetmeden başlıyorum. Aşağıda iki bölmeli bir giysi dolabı verilmiştir. İki bölmeye de yukarıdaki gibi üst kısmından 30 santim boşluk bırakılarak eşit aralıklarla raflar yerleştiriliyor. Buna göre dolabın birinci bölmesindeki raflardan kaç tanesi ikinci bölmedeki raflarla aynı hizada olur? Yani aynı hizaya gelme, buluşma soruları ne arkadaşlar? Bizim aklımıza direkt ilk gelen EKOK. Yani dikkat ederseniz 30 santimlik boşluklardan sonra birinci bölme 12'nin katları şeklinde ilerliyor. İkinci bölme 15'in katları şeklinde ilerliyor. 12 ile 15'in karşılıklı denk gelebilmesi için o aradaki mesafenin arkadaşlar uzunluğu ne olması lazım? Hem 12'ye hem 15'e tam olarak bölünmesi lazım karşılıklı gelme, denk gelmesi için. O zaman ben burada 12 ile 15'in bir ekokunu alayım arkadaşlar. 2'ye böldüm. 6, 15. 2'ye böldük. 3, 15. 3'e böldük. 1, 5, 5'e böldük. 1. 12 ile 15'in ekoku çarpalım. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5'ten ne yaptı? 60 yaptı. Yani arkadaşlar şöyle düşünün. 60 santimde bir ne olacak? Bu 12 santimlik çubuklarla 15 santimlik çubuklar aynı hizaya gelecek. Şimdi burada 30 santim yukarıya ayırdığına göre denk gelmeler nereden başlayacak? 240 eksi 30'dan başlayacak. Yani 210 santim boyunca karşılıklı denk gelmeler başlayacak. Şimdi ben bir 210'un içerisinde kaç tane 60 var bir onu bulayım. 3 tane 60 180 yaptı. 30 mu kalıyor buradan? 0, 11'den 8 çıktı 3. Evet 30 kaldı. Yani bu şu demek arkadaşlar. 200 santimlik 210 santimlik bir ara var. Bu 210 santimlik aranın 30 santim artmış. Orada bir ekstra değil mi? Kalanı var. O zaman şu arada kalan mesafe 180 mi? 180'in içerisinde kaç tane 60 var? 3 tane var. Doğru mudur? 60, 120, 180. Yani bu 180 santimlik arada da bir başlarken, değil mi? Şu ilk denk gelmeleri başlarken bir de aralarda arkadaşlar ne yapıyor? 4 kere denk geliyor. Yani şu raflar arkadaşlar 60 metrede bir karşılıklı denk gelecekler. Bir başlarken bir de sonda biterken, yani ne yaptı bu? 1, 2, 3, 4. 4 kere ne yaptılar? Karşılıklı olarak denk geldiler. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneği.
Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar. Mehmet sayılar ile aşağıdaki şekilde bir örüntü oluşturmuştur. Bu örüntü üzerinde sayıların nasıl bulunduğu oklar ve işlemlerle belirtilmiştir. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki örüntüde A, B, C, D ve E yerine gelecek üslü ifadeler bulunacaktır. Buna göre A, B, C, D, E işleminin sonucu, yani hepsinin çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi bu örüntü nasıl bir örüntüyü anlayalım arkadaşlar. Buradaki ifadeleri 1 kere 2, 2, 2 kere 1, 2, 1 kere 2, 2, 2 kere 2, 4, 2 kere 1, 2. Yani demek ki bundan bir sonrakini biz devam ettirecek olursak 1 kere 2, 2, 2 kere 4, 8, 4 kere 2, 8, 2 kere 1, 2. Yani herhangi şuradaki sayıların çarpımı neyi veriyor bize? Buradaki ifadeleri veriyor. Şimdi A'yı bulmak için arkadaşlar 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 6, yani bu ikisini çarpın. Çarpın arkadaşlar bu ikisini. 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 6'yı çarpın. Üslü ifadelerde çarpma yapılırken tabanlar aynısı, üstler toplanır arkadaşlar. 3, 6 daha 9 yaptı. Yani 2 üzeri 9. Şurayı bulduk. 2 üzeri 9. Aynı şekilde burası da ne olmalı? 2 üzeri 9 olmalı. 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 9'u çarpsak 2 üzeri 12, yine üstleri topladık. 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 9, 2 üzeri 18 oldu. 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 3 de 2 üzeri 12 oldu arkadaşlar. Şimdi A kaç çıktı? 2 üzeri 9. B kaç çıktı? 2 üzeri 9. C kaçtı? Kaç çıktı? 2 üzeri 12. D kaç çıktı? 2 üzeri 18. E kaç çıktı arkadaşlar? 2 üzeri 12. Bunların hepsini çarparken yine tabanlar aynısı, üstler toplanır mantığıyla yapacağız. O zaman toplayalım arkadaşlar. 2 üzeri 9 artı 9 artı 12 artı 18 artı 12. Bunları da toplarsak 2 üzeri 60 yapıyor işlemimizin sonucu. Yani sorumuzun doğru cevabı ne olmalı arkadaşlar? B seçeneği olmalı. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Nevşehir'de turistlere yönelik balon turları düzenlenmektedir. Bu turların birinde çekilen fotoğraflardan birisi aşağıda verilmiştir. Bu fotoğrafa bakan Elif, kuşun yerden yüksekliğinin kaç metre olabileceğini tahmini olarak hesaplamıştır. Fotoğrafta verilen ölçülere göre Elif'in kuşun yerden yüksekliği için tahmini aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bu kuşumuz nerede? Kuşumuz arkadaşlar yerden tahmini olarak şu balonun yüksekliği 20 metre, 4 metrede burası. Tahmini olarak bunun yerden yüksekliği 24 metreden büyük. Balonun şu en tepe noktasından arkadaşlar uzatalım. Balonun en tepe noktasından yere kadar olan uzaklığı 24, 3 daha 27 metreden de küçük. O zaman kuşun yüksekliği arkadaşlar 27 metreden küçük olmalı. 24 metreden büyük olmalı. 24'ü kökün içine alırsak arkadaşlar kök içinde 24'ün karesi 576 küçüktür x küçüktür. Kök içinde 27'nin karesini bilmiyorum arkadaşlar. Bilmediğim için ne yapacağım? Kenarda çarpacağım. 27 çarpı 27. 7 kere 7 49, elde var 4. 2 7 14, 4 daha 18. 2 kere 7 14, elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. Topluyorum. 9, 12, 729. Demek ki burası da kaçmış arkadaşlar? Kök içinde 729. Kök içinde 729 ile kök içinde 576 arasına denk gelen hangi ifade var? Kök içinde 640 metre olmalı arkadaşlar. Kuşun yerden yüksekliği, yani sorumuzun 3. sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalı. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. 120 kişilik bir gruba Türk kahvesini nasıl içersiniz sorusunun bulunduğu bir anket yapılmıştır. Bu anketin sonucu ile aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Türk kahvesini sade içenlerin sayısı az şekerli içenlerin sayısına eşittir. Orta şekerli içenlerin sayısı 40, çok şekerli içenlerin sayısı 20'dir. Bu veriler bir daire grafiğinde gösterilecek olursa aşağıdaki grafiklerden hangisi doğru olur demiş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burada kalemimin rengini değiştireceğim arkadaşlar ben. Böyle kalemimizi seçelim. Ne diyor? Türk kahvesini sade içenlerin sayısı az şekerli içenlerin sayısına eşitmiş. Yani sade içenlerle az şekerli içenlerin sayısı eşitse bu x adet olsun, bu da x adet olsun arkadaşlar. Orta şekerli içenler 40 adet, çok şekerli içenler arkadaşlar 20 adet. O zaman bu ikisini toplarsam arkadaşlar 60 kişi yapıyor. Toplam 120 kişi vardı grupta. Demek ki bu ikisini de kaç kaç paylaşmalı arkadaşlar? 120'den 60'ı çıkarırsak, 120'den 60'ı çıkarırsak 60 kalır. 60'ı da 2'ye bölersek 30 kişi sade içecek, 30 kişi de az şekerli içecek. Bu durumda 120 kişi bize daire diliminde arkadaşlar neyi göstermeli? 360 dereceyi göstermeli. Yani bir kişi arkadaşlar 3 dereceyi gösterir. Bu bunun 3 katı. Bu da bunun 3 katı olacak. Yani bir kişi daire diliminde 3 dereceyle temsil edilecek. Şimdi 20 kişi çok şekerli var. O zaman 20 kişiyi bulmak için ne yaparsınız? 3 çarpı 20'den 60 derece çok şekerli olacak. Çok şekerlinin 60 derece olduğu hangisi arkadaşlar? Hemen bakalım. Çok şekerli 60 derece burada B ile D gidiyor direkt.
Diğerini yapalım. Şimdi 40 kişi orta şekerliymiş. 40 tane orta şekerli ne yapar? 3 çarpı 40'tan 120 derece yapar. 120 derece orta şekerli olacak. 120 derecenin orta şekerli olduğu hangi grafikte var? A'da var arkadaşlar. Zaten geriye kalan sade ile az şekerli de eşit olacağından dolayı 90 dereceye 90 derece. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Beşinci sorumuz Asiye 30 tane özdeş kartın üzerine birden 30'a kadar olan tam sayıları yazmıştır. Daha sonra bu kartların hepsini aşağıda verilen kutulara üzerinde belirtilen ifadelere uygun şekilde atmıştır. Birinci kutuya asal sayıları, ikinci kutuya asal olmayan sayıları atmıştır. Asiye ikinci kutudan rastgele bir kart çekecektir. Buna göre bu kartın üzerindeki sayının 20'den büyük olma olasılığını sormuş. Şimdi ikinci kutudan bir kart seçeceksek arkadaşlar, burada asal olmayan sayılar arasından seçeceğiz. O zaman asal olan sayıları eleyelim. Çünkü asal olan sayılar birinci kutuya gelecek. Asal olan sayıları eliyorum. 2 asal, 3 asal, 5 asal, 7 asal, 11 asal, 13 asal, 17 asal, 19 asal, 23 asal, bir de 29 sayısı asal arkadaşlar. Asal olmayanları tespit edelim. Asal olmayanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani tüm durum 20 tane kart. Yani buranın içerisinde 20 tane kart var. Bu 20 tane kartın arkadaşlar içerisinden bir kart seçeceğim. Seçeceğim kartın ne olsun diyor? 20'den büyük olsun diyor. 20'den büyük olma olasılığını sormuş. 20'den büyük olan sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 8 bölü 20'den arkadaşlar sadeleştirirsek 4'e böldük 2, 4'e böldük 5, 2 bölü 5 yapar bizim olasılığımız arkadaşlar. 5. sorumuzun cevabı D seçeneği. 6. ve son sorumuz arkadaşlar. Kapalı hali 6 kişilik, açık hali 8 kişilik olan bir yemek masasının açık ve kapalı hali verilmiştir. Masa ikinci şekildeki gibi 8 kişilik yapılırken ortadaki bölme birinci şekildeki 6 kişilik masanın tam ortasından çıkmaktadır. Buna göre 8 kişilik masadaki koyu renk boyalı bölgenin santimetre kare cinsinden alanı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi masamız 6 kişilikken arkadaşlar şuradan sola ve sağa doğru masamız açılıyor ve 30 santimlik bir alan çıkıyor. Bu 30 santimlik alan eklenerek masa 8 kişilik oluyor. Masanın eni arkadaşlar şurasını bize vermiş. Burası kaç arkadaşlar? A eksi 30.
Peki masa kapalı konumdayken uzun kenarı A santimse demek ki bir parçası ya 2A santimse bir parçası arkadaşlar A santim, diğer parçası A santim. A santim, A santim daha ne yapıyor arkadaşlar? 2A santim yapıyor. O zaman masa açıldığı zaman şuraya ne olacaktır? A santim gelecektir. Masa açıldığı zaman şuraya da ne gelecektir? A santim gelecektir. Ve ortadan 30 santimlik bir parça çıkıyorsa arkadaşlar bu koyu renkli boyalı kısmın şu parçasının uzunluğu A artı 30 santim olacaktır. O zaman ben buradaki boyalı alanı bulmak istersem bu dikdörtgenin ne yapacağım arkadaşlar? Uzun kenarı A artı 30, kısa kenarı burası A eksi 30. Bu bana direkt iki kare farkı özdeşliğini aklıma getiriyor. Terimler bir toplanmış bir çıkarılıp çarpılmışsa bu iki kare farkı özdeşliğidir. O zaman A'nın karesi eksi 30'un karesi yapmalıyım. Buradan da A'nın karesi eksi 30'un karesi 900 olur arkadaşlar. Buradaki boyalı bölgenin alanı da ne yaptı bize? A kare eksi 900 yaptı. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar. See you later. Bye bye.